Merhabalar, yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Avrupa'nın İran'a yönelik politikasını biraz mercek altına alacağız. Biliyorsunuz 13 Haziran'da İsrail'in İran'a saldırması üzerine büyük bir gerilim ve savaş başlattı ve bu çerçevede 22 Haziran günü de beklendiği gibi Amerika'nın İran'ı bombalamasıyla süreç devam etti. Şimdi herkes merak ediyor, bundan sonra hangi aşama takip edilecek? Avrupa'da da bu konu yakından izleniyor. İlk girişimi biliyorsunuz Avrupa ülkeleri yapmıştı. Almanya, Fransa ve İngiltere geçtiğimiz hafta Cuma günü İran Dışişleri Bakanı'yla Cenevre'de bir görüşme yapmışlardı. Şu anda artık diplomasi literatüründe bu üç Avrupa ülkesi için E3 tanımı kullanıyor. Yani Almanya, Fransa ve İngiltere E3 grubu olarak hareket ediyor ve önümüzdeki süreçte de İran'la temaslarını sürdüreceklerini bu toplantıda ifade ettiler ama toplantıda bir sonuç çıkmadı. Yani zaten Amerika ile İran'ın, Amerika ile İsrail'in belirleyici olduğu bir süreçte Avrupa ülkeleri tamamen sahanın dışında, seyirci pozisyonunda. Bu Cenevre'deki görüşmeyle acaba bir etkili bir rol alabiliriz, bilir miyiz? Acaba bir diplomatik girişim başlatabilir miyiz diye bir adım attılar ama o da olmadı. Şimdi onun ardından da Amerika'nın İran'ı bombaladığı pazar günü Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in girişimiyle yine bu üç ülke, yani Almanya, Fransa ve İngiltere liderleri ortak bir görüşme yaptılar ve bir açıklama yayınladılar. Şu anda Alman basında da bu açıklama üzerine konuşuluyor. Kısa bir açıklama. Açıklamanın özüne baktığımızda aslında İran'a Amerika ve İsrail'in söylediklerini tekrarlıyor. Nükleer silah, atom silahları üretmekten vazgeçeceksiniz. Bölgede bir tehdit olarak olmaktan vazgeçeceksiniz ve İsrail'in güvenliğinden bizler sorumluyuz diyorlar. Bu nedenle Avrupa Birliği ülkelerinin bu üç ülke üzerinde, üç büyük ülke çünkü Avrupa Birliği siyasetini de izleyecek olan Almanya, Fransa ve İngiltere'nin bu tutumu genel kıta içerisinde de geçerli olabilir ve şu anda da aslına bakarsanız İsrail ve Amerikan çizgisine tam destek, İran'a da parmak sallama olarak görülüyor. Şimdi bu destek ve parmak sallamanın amacı aslında bakarsanız bu üç ülkede mevcut olan gidişata müdahil olmak istiyor. Gerekirse diplomasi, gerekirse de askeri olarak müdahil olmak istiyor ve İran'da bundan sonra oluşacak bir tabloda bir aktör haline gelmek istiyor. Çünkü biliyoruz ki bugüne kadar Avrupa ülkeleri özellikle Ukrayna Savaşı ile birlikte Biden hükümeti döneminde yakın bir şekilde Amerika eksenine dahil olmuşlardı. Amerika ile ilişkileri daha önce tartışmalıydı. Hatta zaman zaman gerilimler oluyordu ama bu birazcık daha mesafeli hale geliyordu ama Ukrayna Savaşı NATO eksenini birleştirdi. Amerika'nın liderliğini tekrardan pekiştirdi ve bu üç ülke de aslında Amerika'nın dünya siyasetindeki politikasına yedeklendi. Ama şimdi Trump'ın iş başına gelmesiyle birlikte Ukrayna sahasında bu Avrupa ülkeleri bir tarafa bırakıldı. Doğrudan Rusya ile temaslar başlatıldı. Biliyorsunuz Suudi Arabistan'da başladı. Sonra İstanbul'da devam etti. Bunların çoğunda Avrupa Birliği ülkeleri muhatap değildi, oyuncu değildi. Halbuki Ukrayna'ya onlar da epey bir umut bağlamışlardı. Ukrayna'nın paylaşım sürecinde bir güç olacaklarını umuyorlardı. İşte Trump'ın bu hamlesi İngiltere, Almanya ve Fransa'yı zorunlu olarak bir araya getirdi. Ve şu anda bu zorunluluktan dolayı dünya üzerindeki paylaşım mücadelesinde yeni bir güç merkezi olmak için birlikte hareket etmek zorundalar. Geleneksel olarak baktığımızda aslında İngiltere dış politikada bugüne kadar hep bu dediğimiz iki Avrupa, yani Almanya ve Fransa ekseninden çok Amerika eksenine yakın Anglo-Sakson çizgi üzerinde duruyordu. Ama Trump'ın bu çizgisi İngiltere'yi biraz Almanya ve Fransa eksenine yaklaştırmış durumda. Bunlar da şimdi bir eksen olarak dünya siyasetinde var olma, paylaşım mücadelesinde yer almanın çabası içerisinde ama ciddi bir muhataplık yok. Zaten Alman basınında yer alan yorumların çoğunda şu anda Avrupa İran'da seyirci, bir aktör değil, bir belirleyici yolu yok, unsuru yok, unsuru da değil. Bu açıdan da çok fazla sürece etkide bulunması mümkün değil. Bakalım 24 Haziran'da Den Haag'da, yani Lahey'de NATO zirvesi yapılacak.
Bu NATO zirvesinde değişik düzeylerde tartışmalar yürütülecek ve bu transatlantik ilişkileri NATO zirvesinde pekişerek mi, bölünerek mi ilerleyecek onu da göreceğiz. İsrail'e destek ve İsrail'in varlığını koruma konusunda büyük bir ittifakın olduğunu söylememiz gerekiyor şu anda. Zaten geçen hafta Kanada'da yapılan G7 zirvesinde de bu ifade edilmişti. Yani İsrail'in varlığına tamamen destek, İsrail'e hiçbir şekilde eleştiri yok ama İran'ı da hizaya çağırma açıklamaları vardı G7'deki zirvede. NATO'da da büyük ihtimalle bu şekilde bir eksen oluşacak. Yani İran'a uyarı, İsrail'e destek ve Avrupa Birliği ülkelerinin de sürece bir şekliyle müdahil olma, bir yerden katılma konusunda girişimler olacak ama Amerika ne yapar? Avrupa'ya burada yeni bir saha açar mı? Şu anda belirsiz çünkü Amerikan-İsrail ittifakının bölgedeki askeri gücü şu anda epey etkili gibi görünmüş. Şu anda yeni silahlı güçlerin sürece dahil edilmesine pek sıcak bakmıyorlar. En azından görünürde bu. Ama eğer istedikleri sonucu İran'da kısa sürede elde edemezlerse zamanla Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinde, ya özellikle bu üç ülkeyi de sürece dahil etmek isteyeceklerdir. Tabii ki burada aynı zamanda İran'ın müttefikleri Rusya ve Çin'in ne yapacağıyla ilgili, bu Rusya ve Çin'in bugüne kadarki yaklaşımlarına bakarsak evet Amerika ve İsrail'in saldırısını eleştiriyorlar ama doğrudan sürece müdahil olacakları konusunda ise çok açık bir şey söylemiyorlar. Temkinli davranıyorlar. Rusya zaten Ukrayna'da bir savaşın içerisinde, bunu bırakıp da bir taraftan da İran'la birlikte Amerikan ve Rusya'ya karşı bir savaşın içerisine girmesini beklemek çok zor ya da büyük bir macera olur böyle bir şey. Çin ise sürekli çatışmayı erteleyen bir ülke pozisyonda. Bu nedenle İran'ın sahadaki işinin zor olduğunu söyleyebiliriz. Dışarıdan askeri destek alma potansiyeli çok zayıf. Şimdi bütün bu süre içerisinde, yani 13 Haziran'dan bugüne kadar olanlara baktığımızda genel olarak süreç nasıl devam edecek, nasıl devam edebilir diye bu konuda 5 tane senaryo üzerinden çalışılıyor. Değişik think tank kuruluşları, stratejistler, basın, yani bundan sonraki aşamalar ne olacak konusunda 5 senaryo var. Bu senaryolardan bir tanesi İran'ın Müzakereleri kabul etmesi ve uranyum üretimini durdurması, Avrupa'nın dayatmalarını kabul etmesi. Yani müzakere ve dayatmayı kabul edip bugünkü çatışma ortamını erteleme. En azından bir yenilgi havası olmasa bile müzakerelere devam ediyoruz. Sorunu çözmek için çaba sarf ediyoruz mesajı verilebilir. Ama bu askeri üstünlüğü sağlamış gibi görünen Amerika ve İsrail için yeterli olur mu bilemeyiz. Ama birinci senaryoda İran'ın daha uzlaşmacı bir çizgi içerisinde olması. İkinci senaryoda ise İran'ın daha çatışmacı, savaşı daha genişleten, bölgeye yayan bir çizgi izleyip Amerika'yı daha daha fazla içerisine çeken bir evreye doğru savaşı götürmesi. Amerika'nın doğrudan müdahil olduğu İran'da bir savaşta kazanmaması durumunda, kazanma ihtimalinin azaldığı durumda bataklığa saplanma olasılığı güçleniyor. O zaman da daha önce biliyorsunuz Vietnam'da olmuştu. Irak'ta da büyük ölçüde öyle olmuştu. Ya da Afganistan'da da istediğini elde edememişti. Savaşı havadan belki yeterli kadar askeri gücü olmayabilir ama karadan İran'ın üstünlüğü olabilir. Bu nedenle çatışmayı derinleştirme seçeneği ikinci senaryo olarak görünüyor. Üçüncü senaryoda ise İran'ın nükleer silah anlaşmasından çekilmesi. Yani uluslararası çapta nükleer silahların yayılması anlaşması var. Bu anlaşma şu anda uluslararası çapta kontrol ediliyor ve bilgi sahibi bütün ülkeler. Uluslararası Atom Enerji Kurumu eğer İran buradan çekilirse bu durumda o zaman İran'ın hangi nükleer silahlara ya da ne kadar nükleer güce sahip olduğu konusunda bir bilgi sahibi olmayacak ve de en önemlisi burada tabii ki İran'ın da elinde atom silahı geliştirecek potansiyeli olup atom silahını kullanması tehdidi olabilir. Üçüncü senaryo bu. Yani Rusya bu tehditte biliyorsunuz arada bir başvuru yapıyor. Kendi nükleer silahlarının olduğu biliniyor, atom bombalarının. Yani Rusya lideri Putin diyor, daha fazla gelirseniz nükleer gücümü kullanırım diyor. Aynı senaryonun şimdi İran tarafından Batı'ya karşı kullanılması mümkün deniliyor. Bazı gözlemciler, analistler İran'ın elinde bir atom silahının olduğunu söylüyorlar. Bazıları ise uranyum seyretilmesinin daha atom silahı üretmesi aşamasına gelmediğini ifade ediyor. Ama bu hakikaten de bilinmiyor. Eğer İran elinde bir silah, nükleer silah, atom silahı, atom bombası olduğunu ilan edip bunu İsrail ve Amerika'ya karşı kullanacağını ilan ederse o zaman tablo değişebilir deniliyor üçüncü senaryoda. Dördüncü senaryoda ise Amerika ve iran, Amerika ve İsrail baskılarını, bombardımanını yoğunlaştıracak. Bu yoğunlaştırmayla birlikte İran içerisinde bir toplumsal kalkışma ya da rejim içerisinde bölünme ve bir rejim değişikliğine gitme ihtimali. Tabii ki İran içerisinde güçlü bir toplumsal muhalefetin olduğunu biliyoruz. Bu dönem dönem açığa da çıkıyor. Ama şu anki koşullarda dışarıdan bir müdahale olduğunda içeride bir bölünme olup da rejim değişikliği olur mu? Senaryonun da bazılarında bu ihtimalin çok da zayıf olmadığı belirtiliyor ve burada tabii ki dışarıdan verilecek destekten kastediliyor. Belki Avrupa Birliği ülkeleri bu rejim değişikliği sürecinde birazcık yumuşak güç emperyalizm tezinden hareket ederek bir rol oynayabilirler. O da bir dördüncü senaryo olarak gerçekleşiyor. Beşinci ve son senaryoda ise şu anki çatışmaların durdurulması. Yani tamam, Amerika ve İsrail İran'ı bombaladı. Bir güç gösterisinde bulundu. İran da bunlara karşılık verdi. Yenilmedi. Darbe yedi ama yenilmedi. İşte generallerini, üst düzey generalleri öldürüldü. Ama bir yenilmeden de bir süreci dondurma. Herkesin şu anki pozisyonu koruyup dondurma ama problemin kendisi de var olmaya devam etsin. Bunu tabii ki hani asıl belirleyici aktör kim? Sürecin bugünkü haliyle dondurulması kime daha çok yarar? Bakarsak Amerika ve İsrail'e yarar mı? Biraz zor. Çünkü bu kadar bombardıman, hatta işte Amerika'dan kalktı ifade edilen B-2 büyük bombardıman uçakları da gelip bu kadar hareket yaptıktan sonra Amerika bir sonuç almadan geriye çekilip sırf güç gösterisini gösterip ve İran ve onun gibi ülkelere bir gözdağı vermekle yetinebilir mi? Şu anda biraz zor. Biraz da Trump'ın ne yaptığının belirsiz olduğu üzerinden çoğu yorumcu işte biraz ani kararlar ve fevri kararlar verdiği üzerinden yola çıkıyor. Ama İran buna razı olabilir. Şu ana kadar ki yanıtlarının çok şiddetli olmaması, en azından pazar sabahı saatlerinde yapılan büyük bombardıman, 3 nükleer santrale yönelik saldırıya karşı bir ciddi yanıtı hala vermemiş olması İran'ın kısmen bu senaryoya, yani mevcut olanı kabullendirerek bir yeniden Kendisini güçlendirme, zaman kazanma konusunda bir işine yarayabilir. Ama dediğim gibi buradan Amerika ve İsrail için sadece bir gözdağı süreci oluşabilir. Tabii ki bu 5 senaryonun hangisinin gerçekleşeceğini şu andan kestirmek zor. Ama çatışmanın, emperyalist rekabetin alabildiğince hızlanmaya devam edeceğini görmemiz lazım. Ve burada meselenin sadece İran'la ilgili olmadığını da görmemiz lazım. Yani büyük fotoğrafta baktığımızda zaten Ukrayna Savaşı ile birlikte aslında dünya emperyalist paylaşımdaki saflaşma daha da belirginleşti. Bu saflaşmanın bir tarafında Rusya, bir tarafında Çin, bunlar kendi aralarında ittifakları var ama çok da katı bir blok haline dönüşmemiş. Diğer tarafında ise katı bir blok halinde görünen ama iç çelişkilerde olan bir Batı ittifakı var. İşte demin Almanya, Fransa ve İngiltere'nin itiraz ve arayışlarını söyledim. Zamanla bu Batı bloğunda bir yarılma olabilir mi? Mümkün. Yani emperyalist çatışma içerisinde bakarsanız Almanya, Fransa ve İngiltere zaman içerisinde diğer Avrupa ülkelerini içerisinde alarak Amerika'nın dayatmış olduğu stratejilere itiraz edebilir ve kendi hesaplarına göre daha güçlü bir şekilde seslerini çıkarabilirler. Ama orada en önemli problem İsrail. İsrail'in varlığı konusundaki herkesin ortak hareket etmesi, Amerika'nın da İsrail'i bir önde vurucu güç olarak kullanması biraz Avrupa Birliği'nin bu itirazını zayıflatıyor. Ama çelişkilerin tamamen yok olduğu anlamına gelmiyor. Batı bloku içerisinde de çelişkiler devam edecek gibi görünüyor. Bir taraftan silahlanma, bir taraftan rekabet, bir taraftan askeri harcamaların arttırılması bu önümüzdeki dönemin en önemli gelişmelerinden bir tanesi. Tabii ki şu anda Avrupa halkları içerisinde de tepkiler giderek artmaya başlıyor. Yani geçen hafta Berlin'de yapılan gösteri, ondan önce yapılmıştı bir gösteri, ona 5000 kişi katıldı. Geçen hafta sonu yapılan gösteriye de daha fazla 12 bin, 13 bin insanın katıldığı söylüyor arkadaşlarımız. Önemli bir tepki oluşmuş durumda. Keza Lahey'de NATO'ya karşı pazar günü yapılan gösteriye de 5000 kişi katıldı ki Hollanda'da genelde biliyorsunuz toplumsal muhalefet biraz daha zayıf olduğu bir ülke. Ama aynı Hollanda'da biliyoruz ki Gazze katliamına karşı 100 bin insan da sokağa çıkmıştı. Halklar arasında dünyanın bu kötü gidişatına karşı Daha duyarlı olma, daha tepki gösterme sürecini de birlikte getiriyor. Yani emperyalist devletler, bölgesel güçler kendi çıkarlarına hareket etmek için alabildiğince silaha sarıldığı bir dönemde halklar arasında savaşa karşı barış, silahlara ayrılan bütçenin eğitime, sağlığa ayrılması konusundaki talepler de önümüzdeki dünya dönemde daha da artacak ve dünya giderek bu saflaşmaya doğru gidiyor. Yani bir taraftan dünyayı daha çekilmez, yaşanmaz hale getiren emperyalist rekabet, diğer taraftan da bunu fark eden güçlerin bir araya gelip bir şeyler yapma isteği artacak. Bence eğer bu kısa sürede bir araya gelebilirse bütün barış yanları, savaşa karşı güçler, sendikal hareket, bütün bunları hızlı bir şekilde bir araya getirme durumu olursa o zaman bu emperyalist devletler ve onların borazanı durumundaki çeşitli kurumlar, organlar, yayınlar da bu kadar güçlü seslerini duyurmazlar. Bu açıdan önemli bir süreçten geçtiğimizi belirtmemiz lazım. Bölgedeki gelişmeleri, Avrupa'daki gelişmeleri, Avrupa'da bu konular nasıl tartışıldığını önümüzdeki programlarımızda konuşmaya devam edeceğiz. Daha sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yayınlarımızı paylaşırsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.